ELAZIĞ'DA 9 ASIRLIK EĞRİ MİNARE yerli ve yabancı turistlerin kent gezisinde görmeden gitmedikleri yer haline geldi.
Elazığ'da tarihi Harput Mahallesi'nde 1157 yılında Artuklu hükümdarı Fahrettin Karaaslan tarafından inşa edilen Harput Ulu Camii'nin eğik minaresi yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olmaya devam ediyor. Kentin turistik yerlerini gezen vatandaşlar turizmin en önemli yerlerinden bir tanesi olan Harput'a geldikten sonra İtalya'da bulunan Pisa Kulesi'nden daha eğri olduğu tescillenen minarenin yapısına büyük ilgi duyuyor.
Ordu'dan geldim. Bir arkadaş ziyareti dolayısıyla. Burada biraz bireysel gezeyim istedim. Burada gezip dururken bu Harput'a çıktık falan, işte tarihi yerler sorduk. Daha önce bir gelmişliğimiz falan yoktu. Burayı da görünce beni adeta büyüledi.
Ziyaretçiler tarihi yapıyı herkesin görmesini isteyerek eğik minareden etkilendiklerini dile getirdi.
Şimdi bir anda fark ettim. Onda ben hiç böyle bu konuda bir bilgim yoktu aslında. Orada arkadaşlara, işte vatandaşlara sorduğumda işte onlar biraz bilgilendirdi beni. Ben de merak ettim, geldim, gördüm, beğendim.
Böyle yamuk minare ilk defa gördüm. Nasıl duruyor bilmiyorum ama şeyine de baktığımda hitabet yazısına 1156-1157, aşağı yukarı 1000 küsürlük bir bina. Bu minare de eğer ki 1000 küsürlük bir binaysa, şey yapıysa yani dikkati şayan derim.